Aleyküm selam. Ula kabloyu nasıl koparttın oğlum, sen nasıl bir adamsın la? Ha?
Elektrik var mı bunda?
Var tabi.
Güçlü kuvvetli bir insan ben.
Ha?
Dokun şu anda bak.
Tamam dokunmayın dur.
Evet evet.
Kendinizi yaşa. Dostlarım hepinize merhaba.
Merhaba.
Bugünkü videoya hoş geldiniz. Semih var, Samet var benim arkadaşlarım. Ee, Halil abi var. Bir misafirlerimiz var. Ben de tanımıyorum.
Bugün çok yoruldun bizi ya. Hep taş taş hep taş taş.
Ya ha ha. Vay Halil Reis nasıl tükürdü gördün mü?
Selamünaleyküm.
<laughs> Gel gel gel. Gel. Daha var yer.
Ya var da şimdi taşta getireceğiz ya.
Tamam.
Bir bakayım bir ben de olaya. Şurada kalsın bu taşı buraya indirelim.
Tamam sen ayarla işte kral. Semih, Samet bu Halil abinin arabası yapılacak bro.
Tamam haberim var ya.
Evet e, büyük bir ihtimal şu soğukları bekliyor. Soğukları bekliyoruz değil mi Halil abi? Senin ustalar bu arkadaşlar olacak.
Şurası şöyle.
Ne oldu şimdi verecek mi?
La oğlum niye açtın la? Ya bu Samet nasıl bir... Ana kırdı adamı. Ula oğlum. La yazık la.
Elleme artık.
Sen daha dokunma bir şey Allah.
Deli gücü var.
Adamın kapak gitti ya. Halil abi çok kötü bir haberim var.
Sus sus.
Senin ustalar sana bir iş daha çık. <laughs> Gel gel. Yazıklar, adamın kapak gitti.
Ya
Şoka girecek şimdi.
abi biliyordur bana yani.
Biliyor musun?
Yani açmadan nasıl yapacak? Açmadan nasıl sökecek bu türlü?
Nasıl telleri iyi döşemiş mi?
Maşallah sen yaptın bunları.
Aynen bro, sen bizi tanımamışsın.
He.
Daha bitmedi bu. Beton dökülecek alta, üstler gerilecek, orta tel.
Bu ne şey ya bu?
Beton atılacak buraya.
He doğru ben, ben.
Bunu kalacak ha.
Nereden geldi bu?
Senin o maden var ya.
Şuradan Selim adam.
Ha ha orada.
Anladım. iki yüz lira tonu.
Aynen.
Tamam. Dolandırmasın seni.
Yok oğlum ya.
Ama sorun vallahi ondan.
Lan video çekiyorum oğlum, video çekiyorum.
Tamam burasını kesersin Allah aşkına. <laughs>
Ya ben niye keseyim abi, beni niye uğraştıracaksın ya?
Ya bana ne ya?
İyi bak, mıcır tozlu mıcırmış.
İyi zaten böyle olacak bu.
Yok yani şöyle değil, şöyle de var.
Dibi böyle koy iki yani betonluk olarak alıyorlar. Alıyorlar.
Ha, anladım.
Almışlar zaten bunu.
Sen daha dokunma be Samet. Adama büyük zarar verdim bro. Halil abi, senin arka kapak kırık mı?
Zamanı gelmiş artık ya, dolmuş ifadesi. Bu da kalıyor abi zaten.
Vay Halil abim be. Nasıl çıkartacağız Halil abi?
Dur bir saniye. Dur, dur, dibini takacağım dur.
Usta. Dur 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 dur.
Şu kumu alalım şuradan.
Şunu bunu çık çıkaram onu.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Az kaldır bir şeyi. Bu tarafı kaldır. Doğrult bir şeyi. Ha.
Halil abi geçmiş olsun.
Dur.
Dostlarım Samet
Açılır ya şu şeyi yapın. Şunları alalım.
Halil abinin traktörü ikiye ayırdı.
Hayır hayır. Şimdi taş getireceğiz buraya.
Hı.
Taş gelecek ya, şuradan taş toplayacağız Halil abi. İyi oldu geldiniz, adam lazım.
Evet.
Bulursun bulursun beş dakika sonra bize.
on dakika. Ha?
Beş dakika sonra bulursun sen bize.
on dakikalık ya.
Bro siz önemli değil ya, biz yaparız da siz şu Halil abinin arabayı çözün de.
Az az kal.
Lazım da geri abi.
Kaldır bakalım şeyi. Dur.
Kaldır.
Sal bro.
Bir dakika.
Burayı daha çok güzel yapacağız. Türkiye'nin en nezih bahçesi yapacağım orayı.
Evet. Peyzajçı ben.
Halil şey İhsan abi, İl, İlhan abi ne yapıyor?
Çalışıyor gariban. Namaza gitti.
Yazıklar.
Cuma namazına gittiler.
Bağırıyor mu hala?
Bağırıyor. Genelde bağırıyor. Şeker yüksek herhalde bugün ya.
Abi. Ne oldu? Abi ben köpekten geçmem uzak.
Ya geç geç, bağlı köpekler. Ne yapıyoruz Halil abi?
Bir dakika, bir dakika.
Acele etmeyelim diyor. Siz Halil abinin sloganını biliyor musunuz?
Yok.
O basit, o kolay. Dostlarım şimdi Halil abi geldi. Gördüğünüz gibi bunların hepsi malzeme geldi. Şurayı yapacağız. Buraya beton atacağız. Anlatmıştım daha önceden. Şunu sökeceğiz. Orta panel çıkıyor. Buraya beton atılacak ama diyor ki taş toplamamız lazım. Ben bu nalet taşlardan bıktım. Ama toplamazsak olmuyor. Yoksa buraya daha çok beton gidecek. Mecbur taş atacağız altına.
Bak ufaklardan. Her çok lazım.
Tamam. Semih gel gel. En, en güçlümüz sensin. Gel. Dostlar Semih çok güçlü. Şimdi Semih ha? Azaldı. Sen rahat ol. Şimdi seni tanıtıyorum ben. Seni tanımayanlar için. Semih gerçekten çok güçlü. Break, e, güreşi şampiyonu birincisi. Şimdi bakın taşlar nasıl atacak.
Ben izlemedim ya.
Bak şimdi bir.
Hadi al bakalım.
Bak görüyorsun değil mi abi?
Gördün mü?
Şimdi buna bir gaz vereceğiz.
Evet.
O en büyüklerini taşıyacak.
Yo. İşte bu kadar işte.
Kameranın önünde acayip gaza geliyor.
Yalanı nasıl çiğ ben senin ya? Nasıl? Şu cebini soksana arkadaki. Sallanıp duruyor.
Aynen. Toto da görünüyor.
Tabii.
Eğiliyoruz ya. Çatal arası.
Aynen ben, ben de ondan korktum da şimdi eğilemiyorum çok.
Ama çat, çatal arası göstermeyelim. Vallahi telif hakkı yeriz.
Vallahi mı?
Aynen bro.
Telif hakkı mı?
on sekiz artıya gidiyor o zaman.
Onun hakkı kimdeymiş?
Ya.
O, o ufakları at da az çeker.
Tamam kral.
Şimdi Semih anladın mı ne yaptığımızı burada?
Anladım. Hiçbir şey.
He, arı, arıyoruz, arıyorsun ya, bakamıyoruz ya.
E, hiçbir şey. İş mi?
Bir de yok ilk çaldırdığımda bakmıyorum diyorsun da.
İş mi bu?
Hadi ya.
Adamlar beşte Bursa'ya gidecek. E tam o sırada bir dakika aldı onu.
Bursa'da ne yapacaksınız?
Galeri galeri. Galeri kapatacakmış.
Galerimi kapatacağım.
Ha, dükkanı kapatacak. Çalışması lazım.
Anladım bunu.
Yoksa yardım eden akşama da ne olacak?
Allah senden razı olsun Semih abi.
Zaten doldular ama işte ya. Bir şey kalmadı. Bu burada geldim hadi.
Halil abi sen atmıyorsun.
Neden?
Seni atarken görmüyorum.
Evet, katıl bir yandan.
Vay karpuz oldu ben orada. Kafamızı atma da bro. Zaten dün serçe parmağıma vurdum çekici.
Nasıl heyecan?
Yoldan araba geçiyordu. Bakayım derken bir koydum parmak gitti.
Demin de bana bakıyordun, gidi gidi.
Yok sizi tanıyamadım ya. Bu keşler kim? Halil abi hatta küfür etti.
Yok.
Ben de ben de.
Araba birden şey yapınca kadar biz ama o bir, bir anda araba dönünce kadar şaşırdık. Ben ben şaşırdım yani.
Sömen değil mi abi sen? Heh? Bu atırsızlar gazı sözü değil.
Halil abi ben buna arabayı ödünç verdim. Arabanın içine soktu vites kolu bilmem neyi. Ya araba içeride, senin arabayı da verdim mi kesinlikle anahtar sende kalsın.
Tamam. Ben o ben ona binemez.
Burada
Binmez ki, binemez değil.
<laughs> Hey, tamam işte bilemez.
Düzgün arabalar var ya.
Şaka yapıyorum. Bilemez de değil.
Numara galiba senin. Ne oldu?
Murat dedi.
Ali abi, kaç abi?
seksen beş model.
Abi bu yan yüklendi.
Şimdi doğrulttuk mu aynı üzerine yapalım.
Yeter mi?
Yok ya Allah.
Ha? Bir
Abi
Yetmez yetmez.
traktör mü taşıyacak?
değiştir gari şunun yanı şu tarafa kadar götürüyor da buradaki taşlara kadar yapır.
Aha. Şimdi buraya traktör gelmeyeceğine göre
Biz çakırı niye aldık hala anlamadım ben. Madem taş taşıyacak.
Açın Mustafa'nın.
bunu yaparken anlayacağım.
Dostum bugün öyle bir yorgunluk var ki üstümde. Çok erken uyandım. Saat altıda kalktım. Uykusuzluk var. Bir de on ikide uyudum. Taş topladık. Diğer Semik'in işi olduğu için tabii ki yardım edemediler full. Daha bayağı iş var. Bakın şurada da taşlar var. Şunlar da bir dizip beton attım mı müthiş olacak. Üstten de şuralardan bile gerdireceğim.
Şunları alalım. Haydut. Ne yapıyorsun baba? Ha, bak. Yarası iyileşmiş. Haydut çekil oradan. Burayı kafamızda olsaydı bu proje, buradaki taşları direkt buraya dökerdik. Ama son dakika böyle karar verdik. Şimdi bazı arkadaşlar diyor abi bunu yap, şunu yap, şöyle yap. Dostlarım şunu yapmak mesela siz izleyici olarak belki kolay geliyor ama inanılmaz yorucu ya işler. Bir de düşünsenize uykunuz var, vücudunuz yorgun. Dün ben çok yoruldum. Bunları falan çaktım, bayağı yordu beni. E bir de üstüne koyun gidiyorsunuz, hayvanlar var, bakım var. Ulan o Halil abi yine gidiyor oraya. Dostlarım Halil abi bize yardıma geldi iş yapmaya. Taşları indirdik, bir baktım. Sonumuz odun aldı kendine. Dur dur bırak ben bir konuşmamı bitireyim. Bak ne çöpü ya, git Allah'ını seversen. Tamam. Şimdi Halil abi sen buraya niye geldiydin? Ben bir onu videoda söyle de.
Sen buraya niye gelmiştin?
Mıcır, mıcır getirdim.
Ha tamam. Bak farkındaysan benim yanıma her geldiğinde karlı çıkıyorsun ama. Bak bir aylık iki aylık odunun çıktı.
Ya bu, bu, bu. Ya bunlar çöpe gidecekti. Bunları zayi etmedik.
Dostum bütün enerjimi Halil abi bugün bunları taşımakla aldı. Ben teli bitireyim dedim.
Taş götürdük ya canım.
Ya götürdük de benim iş kaldı.
He.
Teller.
Senin iş, senin iş kalacaktı zaten.
Tel tel. Telleri bitireceğim ben bugün.
Ha, ama teli yapsaydın ben orayı na, nasıl geçecektim?
Ya burayı yapardım. Orayı sonra yaparım. Şurayı bitireceğim bir tarafını.
He, az bir şey kalmış. Şu bir top değil mi? Bir yirmi, yirmi metre mi?
Bir top o yirmi metre.
He.
Şuraya kadar gelecek. Bak şu demir var ya.
He.
Şuradaki tel var ya fazla. Onu söküp oraya alacağım.
He he. He.
Şuradaki var ya.
Tamam anladım.
Ve altlarına taş dizeceğim.
Seni
Sen bugün herhalde daha bir şey yapmayacaksın değil mi? İşin tamam senin. E, topladın.
tamam gidiyor, yorulduk ya.
Tabii.
He.
Dostum Halil abi bugün kendine çalıştı.
Şeyi
beş aylık odununu aldı gidiyor.
ceketi nereye koyduk?
Evdedir. Halil abi bir şey değil. <laughs>
Bir ceket borcum var. Kay ceketi kay.
Ya bırak ceketi, odun taşıttın bize ya. Dostum neyse Halil abi bu arada e, Halil abi bana kötü bir haber verdi bugün. İki gün Halil abi ekin ekecekmiş.
Çift, çift sürdü.
Çift sürecekmiş. O yüzden olan bana oldu. Yani ne oldu? O iş yine bir üç dört gün aksayacak. Yağmurlar gelecek ondan sonra. Ben işi çözdüm.
Ya onu yağmur yağarken de yaparız onu. Kapalı ya, yerde kapalı.
Anladım anladım. Dostum gördünüz işte.
Sen benim ceketi bul, ceketi.
Eve evin içindedir, gir al. Bak bu koyun niye topallıyor abi? Biraz sekiyor. Of, koyunlar kendilerini otladı geldi. Ben kendim bir gün yine Halil abi bir uğurlayalım, bir şeyler yapacağım. Olaya bak ya. Vallahi ben bir gün kendime çalışabilirdim ha. Neyse en azından taş çektik. Çakıl geldi. Onlar da artık başka gün atacağız. Ben bu tel işini yapacağım. Şurada bakın bir tarafta fazla tel var. Onu söküp buraya adapte. Ölçeceğim önce. Eğer denk geliyorsa buraya adapte edeceğim onu. Ne olacak? Buranın kısmı bitecek. Dostum bir an önce teli yapma. Bu arada bir şey söyleyeyim. Bakın buğdaylar çıkmaya başlamış. Bakın şuradan göstereyim. Şunları görüyor musunuz? Ne güzel. Bunlar böyle çıkıyor. Şimdi buradaki şu taşları yarın bayağı vakit ayıracağım. Bu taşları toplayacağım. Bu taşlar yüzeyde kalan küçük taşları telin oralara dizilecek. Sonra da beton atılacak. Ne olacak? Alt kısım köpekler çok kurcalayamayacak ya da hayvanlar. Hem de sağlam olacak. Halil abi şapkan çok güzelmiş ya. Nereden aldın onu? He.
Ha, Benim terazi burada kalmış, kaybettim.
O senin değil. Allah'ını se Arif Can'dan dün aldım. Bırak onu.
Bu ya atma nereye gelirse o ya.
Benim niye benim dedin? Dostum Halil abi geçen de çekiciye el koydu bizim.
Yok yok.
Ha, diyor ki
Ha bak bizim şey kar, kalıyordu bak.
ha traktör.
Bak sen öyle söylemeseydin.
Vay Halil abim be.
Kapağı kırdım bugün.
Kardeşini yine yan, yarı yolda bıraktın ha.
Bu, bunu nereden bıraktın?
O Arif Cangil'in unuttu burada.
Hmm, tamam. Ceviz,
Halil abi sen şimdi kardeşini yarı yolda bıraktın fark.
ceviz bırakayım sana.
Yok abi ben ceviz istemiyorum. Sen bana şimdi gün söyle, ne zaman geleceksin? Videonun önünde söyle ki gelememezlik yapama.
Ya. Ya en kısa zamanda geleceğiz işte.
Bana gün söyle, en kısa zaman ne? Bir ay da kısa zaman, bir hafta da kısa zaman.
Yok.
Dostum Halil abi şimdi burada ne derse o. Bakalım Halil abi sözünde duracak mı?
Üç, üç, dört gün sonra.
Heh. Halil abi sen bizi yaktın bitirdin be.
Ya bi- bitirdik mi onları? Ya bu havada çiftler önemli.
Ne çifti?
E, buğday ekeceğiz.
Ya niye ekmedin Halil abi sen bu zamana kadar ya?
Hayvanları ekemedik. Şunu tut bakalım sen. Kapağı tut. Kapağı kırdım.
Halil Reis beni mahvettin biliyor musun? Bak işler yine bitmedi.
Ben biter biter.
Ben kendim atacağım betonu, anlaşıldı.
Hayır hayır sen atamazsın.
Dostum ben bu betonu, Halil abi beni şu an kızdırdı. Ben betonu taşları dizeceğim. Kendim atacağım. Attığım zaman da görürsün nasıl atıyorum. Sen bizi tanımamışsın.
Yok sen. Sen o şeyi.
Uğraşırım abi ben.
Bak bu şeyi oradan al.
Neyi?
Taş. Bak.
Onların hepsi çıkacak. O orta demir çıkacak.
Ha onlar. Ha.
O ortayı da ben sökeceğim. Seni bekleyemeyeceğiz. Ona alacağım anahtarla sökeceğim yavaş yavaş.
Anahtar var mı onu tutacak?
Var İngiliz anahtar.
Sen bugün matkabı getirdim. Ben söktüm dedin ya, ben öyle getirmedim matkabı. Şarjı matkap var.
Senden Allah razı olsun Halil abi.
Senden de Allah razı olsun.
Vallahi bir gün vallahi iyi çalıştık sana.
Ha, çok çalıştık yani.
Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Maalesef fazla bir ilerleme yapamadık bugün.
Yaptık yaptık.
He he, çok yaptık.
Oho neler yaptık bak.
Şu odunu sarmasam ben teli bitirmiştim.
Yine bitirsin daha erken. Tut sen şeyi.
Anladım.